Kronik mantar enfeksiyonu nedir? Senede bir ya da iki kez mantar enfeksiyonu her kadında görülebilir. Özellikle 6 ay içinde 2 ya da 3 kezden fazla tekrarlıyorsa ya da verilen tedaviye rağmen kısa süre sonra tekrar oluyorsa buna kronik mantar enfeksiyonu demekteyiz. Kronik mantar enfeksiyonunda tedavi. Özellikle mantarlar vajen florasında kolonize olduğu için vajen florasını bozacak çeşitli etkenler ya da kullanılan ilaçlar kronik mantar enfeksiyonuna sebep olabilir. Dolayısıyla öncelikle vajinal florayı düzelterek bu işleme başlamalıyız tedavi sürecinde. Öncelikle uygun tedavi hastaya verilmiş mi? Bunu sorgularız. Eşli tedavi verilmiş mi? Bunu sorgularız. Uygun tedavi ve eşli tedaviye rağmen yine de mantar enfeksiyonu tekrarlıyorsa ve biz vajinal muayenede vajinada floral bozuklukları tespit etmişsek vajinal florayı düzeltmek amacıyla çeşitli yöntemlere başvururuz. Bunlardan bir tanesi özellikle florayı düzenlemek açısından vajinal probiyotikler. Yine bilindiği gibi ana kaynak bağırsak bakterileri olduğu için bağırsak florası ve vajinal flora çok özdeş ve yakın olduğu için genellikle bağırsak florasını düzenlemek adına oral probiyotikler ilk önerilerimiz olur. Bununla beraber beslenme düzeni önemlidir. Özellikle eliminasyon diyeti dediğimiz mantar hücrelerini seven gıdalardan uzak durmak. Yani karbonhidrat, işte hazır gıdalar, paketli ürünler, özellikle mayalı ürünler ve süt ürünleri. Bunları mümkün olduğu kadar en azından belli bir süre kesmek, 3-4 ay kesmek mantar enfeksiyonunu yenmemizde faydalı olacaktır. Bununla beraber eş zamanlı olarak da vajinal floral bozukluklarda vajinal florayı düzeltmek için enerji tabanlı cihazlar yani lazer ve beraberinde de işte mezoterapi ürünleri dediğimiz PRP, Sanakin gibi diğer ürünleri de kullanmaktayız. Kronik mantar enfeksiyonlarında lazer nasıl etki gösterir? Özellikle ciddi kronik mantar enfeksiyonlarında vajinal floral bozukluk varsa ve biz vajinal florayı düzeltemediğimiz takdirde mantar enfeksiyonlarının tekrarlamasının önüne geçemeyiz. Lazer burada iki aşamalı olarak etki gösterir. Birinci aşamada özellikle verilen ısı vajen florasının onarılmasında ve vajen florasının düzeltilmesine faydalı olur. Yani kuruluğu düzeltir, atrofiyi düzeltir, vajinal florayı onarır. İkinci aşamada özellikle vajen arka duvarı dediğimiz yani arka fornikste kolonize olan mantar hücrelerinin üzerine direkt verilen ısı mantar kolonilerini yok eder. Dolayısıyla bu iki aşamalı etkiyle lazer tedavisi kronik mantar enfeksiyonlarının tedavisinde etkin bir yer bulmaktadır. PRP kandida tedavisinde tek başına yeterli midir? PRP bilindiği gibi kanımızın özel bir takım yöntemlerden geçirildikten sonra büyüme hücrelerinden zengin kısmının tekrar bize verilmesi işlemidir. Özellikle tek başına ciddi vajinal floral bozukluklarda PRP tek başına yeterli değildir. Ancak lazer ve diğer tedavi yöntemleriyle beraber bunların etkinliğini artırmak için PRP'yi de kandida tedavisinde, mantar tedavisinde uygulamaktayız. Ama genellikle lazere eş zamanlı, lazerin etkisini artırarak ve oradaki kan akışını artırarak mantar hücrelerinin yok edilmesine ve mantarın tedavi edilmesine fayda sağlar.